Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu anda çevrim içi olan arkadaşlara hesabım çalındı şakasını yapacağım. Geçenki videomdan görürsünüz. Şu Asya P K X'de e, sahte takipçimdi. Bakalım benim petlerimi çalmaya çalışacak mı yine? Ve e, ilk öncelikle hiç kullanmadığım şeyleri kullanacağım. Hiç kullanmadığım saçları, hiç kullanmadığım karakteri falan yapacağım. Bir de e, şu mandanın adını hesabı çaldım koyacağım. İnansınlar diye. Bakalım inanacaklar mı? Koydum. Bakalım bana inanacaklar mı arkadaşlar? Şimdi hiç kullanmadığım yüzleri, hiç kullanmadığım saçı falan yapacağım. İlk öncelikle e, hiç kullanmadığım yüz. Bu yüzü hiç kullanmıyorum gerçekten. Beni tanıyanlar bilir. Ben bu yüzü kesinlikle asla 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 ilk geldiğinden beri hiç kullanmadım. Çok çirkin çünkü. Ten rengimi de şöyle iyice bronzlaştırayım. Bayağı siyah yapayım. E, hatta şu renkleri hiç kullanmıyorum ben. Şunlardan yapacağım. Benim ten rengim hep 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 kesinlikle bu renktir. Ben bu renk yapacağım ten rengimi çünkü anlasınlar. Şimdi ilk olarak kesinlikle duruşumu değiştireceğim. Çünkü benim duruşum kesinlikle bu. Duruşumu bebek yapmayacağım. Bu duruş olsun. Arkadaşlar çok tipsiz oldum. Şöyle bir saç var. Bunu hiç kullanmadım. Yunan tanrıçası saçı var. Bunu kullanıyorum. Şunu da bir şunu da kullanıyorum. Yani beni bilenler bilir. Bu saçı aldığımdan beri hiç kullanmadım. Benim favori saçım bu ama. Bu saçı da hiç kullanmadım. Bu saçı da hiç kullanmadım. Hiç kullanmadığım bir sürü saç var. Yani şu saçı biliyorsunuz zaten çoğu zaman kullanıyorum. Bu saçı e, hesabı ilk açtığım zamanlar kullanıyordum. Bu saçı hiç kullanmadım. Şu saçı e, kullanmıştım bir zaman. Çoğunu da kullandım ya. Şu saçı bir zaman e, daha hiç oyuna gerçek para yatırmamışken kullanıyordum. Ama bu saçı kesinlikle hiç kullanmadım. O yüzden bu saç.
Hmm. Hiç giymediğim bir tişört lazım bana şimdi. Şunu aldığımdan beri hiç giymiyorum. Ay çok tipsiz oldum ya. Şöyle çok tipsiz oldum. Tişörtümü değiştireceğim ben ya. Ee, bu mısırlı tişörtünü bir zamanlar giyiyordum. Bunu da bir zamanlar giyiyordum. Hiç giymediğim bir şey bulmam lazım. Hiç giymediğim. Aa, bunu hiç giymem. Bunu sadece pelerin için aldığım takım. Bunu hiç giymem. Altına da mayo şort giysem mi? Onun altını giymeyeceğim. Uyumsuz olsun çünkü. Ha, dinozor ayağı. Bunu hiç giymedim. Ama ayakkabımı değiştirmek için şimdilik başka bir şey giydim. Ayakkabımı şu terlikler yapacağım. Ve altıma da dinozor koyacağım. Hiç giymediğim şeyleri aldım şu an. Maske de takacağım. Ben asla maske takmam biliyorsunuz. Yani YouTube kanalı açmadan önce normal normal oyun oynarken e, eğer benim e, profilimdeki selfie'leri izlemişseniz bir zaman çok eskiden bir kere bir güncük maske takmayı denemiştim. Hiç beğenmemiştim. Maske takmadığımı da herkes biliyor. O yüzden maske takacağım. Bir de bu maske çok çirkin. O yüzden bunu takıyorum. Kaydetmeyeceğim. Böyle dursun. Satın alıyorum şu an. Ay arkadaşlar çok tipsiz oldum. Ay. Mandamızı da çıkartalım. Arkadaşlar ben hayatta böyle bir kombin yapmam. Motor sesi duydum gibi geldi özel dünyada. Iy, arkadaşlar şu tipe bak ya. Şimdi Holofira'ya ışınlanıyorum. Diğerleri de bana ışınlanır. O yüzden aktifliğimi de açacağım. Iy, arkadaşlar çok tipsiz oldum gerçekten. Şimdi aktifliğimi de açacağım. Bana ışınlansınlar. Aktifliğimi de açtım. Bana ışınlansınlar. Arkadaşlar bu duruşu bir ara kullanmıştım ben ama uzun zamandır kullanmıyorum. Ay evimi de değiştireyim. Hiç kullanmadığım bir evi yapayım. Hiç kullanmadığım iglo evimi iglo evimi çıkarttım. İglo evimi ben e, YouTube kanalı açmadan önce kullanıyordum.
Aslında e, elmasım çok fazla olsa ismimi de değiştirirdim ama ama elmasım çok az, yani doksan altı. O yüzden mandam burada mı? Heh. Şimdi eve girelim bakalım. Arkadaşımız bu evdeymiş. Kendi evinde. Elimizde tutalım. Aha, orada. Yanında ayıcık var. Ay şu an ne yapacağımı bilemedim. Yanında başka biri var. Ben buradayken başka biriyle oynuyor. He. İçeriye gideceğim şimdi. Arkadaşlar ya bu surat gerçekten beni o kadar tipsiz yaptı ki. Yani şu suratım da birazcık açığa çıksın. Maskeyi daha küçük seçeyim de emzik mi yapsam? Yok ya. Daha deminki maskem dursaydı ya. Hiç maske satın almamışım bile. <laughs> Şu an ne yapacağımı bilemedim. Bakalım inanacak mı? İnandılar. İnandılar. <laughs> Arkadaşlar şu an inanıyorlar. <laughs> Arkadaşlıklardan bakalım diğer takipçim de ışınlanmış mı? Arkadaşlıktan çıkmış. Bakın beni evden attı, gördünüz mü? İnandı arkadaşlar, gerçekten inandı. Hani inanacağını bilmiyordum ben. Ay küfür ediyor.
Arkadaşlar şu an cidden inandılar yani. Ben inanmayacaklarını düşünüyordum. Şu an benim başka birisi olduğumu falan düşündüler. Mandayı yine elime alayım. Yani bak <laughs> bak bak şu hareketlere bak. Ben de araç çıkartayım. Yarış mı yapıyoruz? Yarış mı yapıyoruz he? Miko robotunu çıkartacağım. Hmm. İkisi yarışacakmış yani, bana ne? Sen de bağırma ayı gibi. Arkadaşlar ya şu an resmen inandılar. Keşke başkaları da aktif olsa. Ya sadece iki kişiyle şu an şey yapıyorum ya. Bu arada resmen inanmış olabilirler çünkü hatta saçımı da boyatacağım. Ben kahverengi saç severim yani. Kahverengi saç sevdiğim için ben saçımı boyatıp ne kadar tipsiz bir renk varsa gidip onu yapacağım arkadaşlar. Şimdi en tipsiz rengi seçiyorum. Hangisi yakışmıyorsa onu seçeceğim arkadaşlar. Şimdi ben kahverengi saç severim. Asla şu renkli parıltılı parıl parıl ışıl ışıl şeyleri kullanmam. O yüzden hatta yeşil yapacağım. Ay iki bin lira. Şu bir elmaslık şeyi mi alsam? Altın saçı zaten hiç sevmem. Ben şu yeşil olanı aldım. Evet. Yani hesap şu an bende. Ama hesabı çaldığımı zannedecek, zannediyorlar. Ama aslında ben hala buradayım. Hesabımı kimse çalmadı. Şimdi ortalıkta gezinelim. Birisinin gözünün içine bakarak hesabı çaldım yazan petimi elimde tutuyorum. Pizzacıya doğru koşuyorum. Birisi bisikletle aşağı atlıyor. Ne saçma bir dünya ya burası. Ha, birisi aktif, birisi aktif. Şimdi hemen ona ışınlanıyoruz. Ve yine hesabı çaldım şakasını ona yapacağım.
Ya bu kız nereye gidip gidip duruyor? Ben sana ışınlanmaya çalışıyorum. Sen benden kaçıyorsun ya. Heh. Only Unicorn'a ışınlanıyoruz arkadaşlar. Bakalım o inanabilecek mi? Holofira adlı e, arkadaşımız inandı. Ya bir yere gidip gidip durma artık. Şimdi yanında petim olsun. Ya Allah'ım. Ben bu kızı ne yapayım şimdi ya? Sürekli bir yere gidiyor. Bu kız hiç yerinde durmuyor ya. Neyse. Şimdi ışınlanıyoruz arkadaşlar. Yine ışınlandım her zamanki gibi. Çünkü ona o şakayı yapılacak. O şaka yapılacak. O şaka yapılacak. Önünde duruyorum. Önünde duruyorum. Şapkanın içine gömülmüş arkadaş. Bir şey desene. Arkadaş ne diyeceğini bilemedi. Ha, takasta. Birisiyle takasta. Onun takası bitince ben videoyu başlatacağım. Arkadaşlar birisi paylaşımcı ayıcık veya huysuz ayıcık istiyor. Yani takas gönderiyorum. Ve ona paylaşımcı ayıcık koydum. Doğa ayıcığı veriyor. Almam ya. Ben e, hesabı çaldım diyeyim. Ona nerede hesabı çaldım? Hesabı çaldım. Hangi peti istiyorsun diyor. Ben burada hesabı çaldım diyorum. Yaygın diyeyim de inansın. Yaygın. Hesabı çalmışım çünkü. Petlerimi dağıtıyorum. Bak takas geliyor. Bak takas geliyor. Sinirlerim bozuluyor ama. Şu arkadaşımız da bir türlü... Ha, only pet. Oh. Arkadaşlar benim ne zamandır kargaya ihtiyacım vardı. Kaplan koyayım. Arkadaşlar ne zamandır ben karga istiyordum. Çünkü bakın iki tane var. Ama paylaşımcı ayıcık buna vermem. Net vermem. Beşinci seviye istiyormuş.
Ee, arkadaşlar bu takas yapmak zorundayım. Çünkü ben bu e, peti bayağıdır istiyorum. Nerede, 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 nerede? Ya ne vereceğim? Kaniş vereyim. Aa, Punk tek boynuz yapmış. Midilli koyayım. Ha, kaniş onda. Ne pet değiştirip duruyor. Şey sorayım. Hangi sadık dost istiyorsun? Paylaşımcıcık dışında. Bekle. Ben ona paylaşımcıcık vermeyeceğim. Ee, tabii ki de benim kargaya ihtiyacım var ya. Ne vereyim, ne vereyim, ne vereyim, ne vereyim. Neon kedi bayağıdır kullanmıyorum. Karga diyeceğim. Karga. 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 Yok bende. Hı. Sen yine mi takastasın? Ha, takasta değil, takasta değil. <laughs> Bak kaçıyor benden. Kız gelsene buraya. Hiç yerinde durmuyor bu kız ya. <laughs> Şurada duruyorum, görsün beni. Hatta şu en ortaya çıkacağım. Ya bu bana, bu kız bana inanmadı sanırım ya. Hiçbir tepki de hiçbir tepki vermiyor ki. Üf. Aa, bekleyin. Şöyle yapayım. Çevirmiş arkadaş var mı diye bakacağım. Ya peki şimdi böyle yaptığım için bu arkadaşlar bir daha bana inanmazlarsa? Üf ya. Bu arkadaş niye bana hiçbir şey demiyor? Burada benim hesabım çalınmış ya.
Bu arada ben bu dinozorlu şeyleri asla giymem. Şu üstümde gördüğünüz tişörtü de asla asla giymem. Bu saçı asla asla kullanmam ve asla asla bu rengi boyatmam. Ten rengimi de yüzümü de asla böyle seçmem. Artık bana inanmışlardır. Şöyle herkese şöyle yapalım. Evet, Only Unicorn nerede? Bakın gitmiş. Holofira'yı rahat bırakmayalım biz o zaman. <laughs> Şu duruşlara gidip kötü gülüş gibi bir şey varsa onu alalım. Bakalım var mıymış kötü gülüş? Hmm. Ya burada kötü gülüş gibi bir şey yok. Kromi gülüşü vardı bende. Artık bunu kullanırım. Arkadaş başka bir arkadaşla takılıyor. Gonca diye birisinin isminde, evinde. Gonca nerede? Gonca, Gonca, Gonca. Evet arkadaşlar, o kişiyi buldum. Şimdi içeri giriyorum. Bakalım içeride üç kişi var. Gördüğünüz gibi Gonca. Şimdi içeri giriyorum. İçeride üç kişi varmış. İnşallah girer girmez birisiyle karşılaşmam. Dedim de oradaymış. Elimde tutuyorum petimi. <laughs> Kaçıyor gördünüz mü? Ben de peşinden gideceğim. <laughs> Arkadaşlar peşinden gidip gidip onu oyalıyoruz bu şekilde. Bak bir de aynı şey yaparsa. Yukarı uçalım bari biz.
Arkadaşlıklardan mı bakacağım? Dünyada diyor. Biz de dünyaya gideriz o zaman. Arkadaşlar bu <laughs> bir kişiyi sürekli takip ediyorum çünkü ne yaptı? Benim evime mi girdi? Dünya diyor. Dünya. Robota ışınlandı kesin. Only Unicorn oyuna davet edelim. Davet et, davet et, davet et, davet et. Hatta hesabı çaldım ya sürekli sürekli. Gördünüz mü ya, aktifliğini kapat. Hayır yok, aktifliğini kapatmamış. Aa geldi. Şimdi petimizi elimizde tutuyoruz. İnandı mı bana? İnan artık, inan, inan. Ya niye böyle bir kız? Holofre'yi de takip edemedik. Neyse arkadaşlar ya. Şimdi bu şaka işini bitirelim bence. Şimdi Holofre arkadaşımız nerede? Dünya diyor. Mayo giydiğine göre havuzlu yerde. Ona şaka yapıyorum diyelim. Şuraya hazırlayalım. Şaka yapıyorum demeyelim ya. Böyle yapmayalım ya. <laughs> Ya da şaka yaptığımızı söyleyelim direkt. Kendi yüzümü geri taktım. Şaka yapıyorum diyelim ona.
Sanırım e, hala hesabı Sanırım hala hesabın e, çalındığını zannediyor. Bir tane petin adını değiştireceğiz şimdi arkadaşlar. Kargayı zaten bilinebilir yapacağız. Bir tanesinin adını değiştirelim. Üç gün sonra konulamıyormuş. Şimdi ise böyle donma mı olur ya? Odama geçtim diye donuyor arkadaşlar. Şu sandalyeyi şuraya itip orada oynayayım. Tamam. Şimdi çıkartıyorum. Suratımızı da ağlayan surat yapalım. Şu durumda bile benimle takas yapıyorlar ya. Hesabım çalındı diyorum yani. Şaka da olsa Neyse arkadaşlar, normale dönelim. Evet arkadaşlar, ben arkadaşın gönlünü daha sonra almaya çalışacağım. Ee, benim bugünkü videom bu kadardı. Bugün sizlerle birlikte e, hesabım çalındı şakası yaptık. Benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.